Adalet ve Kalkınma Partisi Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış, TOKİ tarafından yapımı tamamlanan konutların kura töreni konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın açıklaması yaptı.
İnşallah hep beraber.
Milletvekili Alkayış, AFAD Başkanlığı tarafından önceki gün gerçekleştirilen kura töreninde 6541 konutun hak sahiplerine verildiğini söyledi.
Dün biliyorsunuz kalıcı konutlarla ilgili kura çekimi yapıldı. Adıyaman'ımız da 6 Şubat depreminde en fazla etkilenen illerin başında geliyor. Hem can kaybı açısından hem de yıkılan binalar açısından gerçekten Adıyaman'ımız 6 Şubat'ta büyük yaralar aldı. Bu yaraların sarılması, 6 Şubat depreminin etkilerinin azaltılması için o günden bugüne yoğun bir gayret içerisindeyiz. Tabii en büyük çabamız da vatandaşlarımızın bir an önce aileleriyle beraber, çocuklarıyla, eşleriyle beraber yaşayacakları kalıcı konutlara ulaşmaları. Dün AFAD Başkanlığımızın organizesinde yapılan kura çekiminde ilimizde 6541 konut hak sahiplerine verilmiş oldu.
Bu sayıyla birlikte şu ana kadar hak sahiplerine teslim edilmiş konut sayısının 16.405 olduğunu aktaran Milletvekili Alkayış, konutların son derece kullanışlı ve güvenli olduğunu aktardı.
Bu sayıyla beraber kırsal ve kentsel konut olarak 16.405 vatandaşımıza kalıcı ve güvenli konutları ulaştırılmış oldu.
Adıyaman'da bulunan İndere bölgesinin Türkiye'nin en büyük şantiyesi konumunda olduğunu söyleyen Alkayış, Adıyaman için her türlü gayreti göstermeye devam edeceklerini vurguladı.
Türkiye'mizin en büyük şantiye alanı olan yaklaşık 17.000 konutun aynı anda şu anda inşasının sürdüğü İndere bölgesi ikinci kurada 1915 ve dün yapılan üçüncü kurada da 4932 oluyor. Değerli basın üyeleri, bu İndere bölgesi gerçekten önemli. Bizim Adıyaman'da Karadağ diyoruz. Çünkü burada dediğimiz gibi bütün Türkiye'nin en büyük şantiye bölgesi, yaklaşık 17.000 konutun vatandaşlarımıza teslim edileceği ve sirkülasyonunun 100.000 civarında olacağı tahmin ettiğimiz bir kalıcı konut alanı. Hem altyapısıyla hem üst yapısıyla, sosyal alanlarıyla, eğitim alanlarıyla, sağlık alanlarıyla, yeşillik düzenlemesiyle, çevre düzenlemesiyle ve tabii ki ulaşımıyla ilgili gerçekten yoğun bir gayretimiz var. Ulaşımla ilgili son kurada Özellikle İndere bölgemize giden yeni yaptığımız yol var. Kurada, orada daha çok yoğunlaştırıldı. O yolda neredeyse tamamlanmak üzere. İnşallah süreci tamamladığımızda Adıyaman'ımızda 6 Şubat depreminin mümkün olduğu kadar deprem etkilerinin azaltıldığı, yaralarının sarıldığı ve Adıyaman'ımızın eskisinden daha güçlü, daha hareketli, daha bereketli olduğu bir şehrimizi hep beraber inşa edeceğiz. Bunlar hükümetimizin kalıcı konutları. Bunun yanında yaklaşık 25 bine yakın da vatandaşımız yerinde dönüşüm yaparak, yani kendisinin yıkılan binasını kendisi yaparak bir gayret içerisinde. Değerli basın üyeleri, Adıyaman'ımıza gittiğiniz zaman gerçekten bir şantiye alanı göreceğiz. Buna karşı da yine hükümetimizin desteği var biliyorsunuz. Yerinden dönüşüme de 750 hibe, 750 bin hibe, 750 bin de kredi vererek 2 yılı ödemesiz, 18 yılı da faizsiz bir şekilde destek oluyoruz. Bu da milletimiz, halkımız tarafından gerçekten ciddi kabul görüyor.